Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu arkadaşlarım görüyorsunuz. Birisi okul arkadaşım, birisi de karşı komşum. Çok heyecanlıyım çünkü üçümüz birlikte çekiyoruz. Evet, üçümüz.
Okul arkadaşım da buna inanıyorum ben.
Maske takmak önemli, %90 oranında vatandaşı bilinçlendiriyor ama doğru takma şekli bu.
Güzide, buna inanıyor musun gerçekten? Neye?
Burun ve ağzın tam anlamıyla kapalı olması gerekiyor ama
Buna video çektiğine inanamam.
Yemin ederim çekiyorum şu an.
görüyoruz ki hem vatandaşlar hem de esnaf özellikle burunları açık şekilde maskeyi kullanıyorlar.
İnanmıyorum da çok iyi inanmıyorum. Belki biraz inanıyor olabilirim.
Kalabalık yerlerde maskeleri takmayı özellikle kullanın.
Arkadaşlar ben bu videoyu YouTube'a atınca görecekler, inanacaklar.
Maskeler duruyor burada ama burun dışarıda, ağız dışarıda hayatına geçirdim.
Kesinlikle inanacaklar.
Arya bu arada ben senin sınıf arkadaşınım, okul değil.
Bu şekilde bu maske kullanımının hiçbir anlamı yok.
İşte okul arkadaşımsın, sınıf.
Maske burun ve ağız ve çeneyi kapmalı ve düzenli olarak da
<laughs> Aynı şey.
Ya başka sınıftan olduğum da olabilir.
değiştirilmeli. Peki aksi bir durum olursa ne olur?
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Öyle söyleyeyim.
<laughs> Burada yine kızlar kavgası çıkacak galiba.
Bir dalga var şu anda biz bunu
Sonraki videomda, çılgın videomda görüşürüz.
Gerçekten.
birinci.